Peki o zaman baktığımız zaman şu eski mantığı bir kenara bırakıp yeni e, kariyer patikalarını iyi kavramak lazım, anlamak lazım. Onu bir kere daha tekrar edebilir misin? Üç grubu ayırmıştın temelde.
Evet, üç, üç tane temel rol var. E, bunlardan bir tanesi data analyst. E, kim data analyst olmaya daha yatkın olur?
Hı hı.
Hani ben hem veriyle uğraşmayı seviyorum ama aynı zamanda iş birimleriyle, işin kendisiyle etkileşimi falan da çok seviyorsam bence data analyst burada biçilmiş kaftan.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada teknik olarak da hani data scientist, data analyst'ten üstündür, data engineer öbürünü döver falan gibi bir olay yok.
Hı hı.
Yani e, data analyst iyi bir data analyst bayağı böyle architect seviyelerine doğru çıkıp altında data scientistler falan çalıştırabilir yani.
Evet.
Hani o işte başka yetkinliklere bakıyor.
Hı hı.
Yani data scientist'ten mi, data engineer'dan mi, data analyst'ten mi geldim ondan çok ekip organize edebilmek, yönlendirebilmek falan daha insani beceriler, organizasyonel beceriler orada önem kazanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama genel olarak hani böyle iş hem işe hem veriye yatkınlığım iki taraflı gitmek istiyorsam data analyst daha uygun o tarafta.
Hı hı. Hı hı.
E, data engineer bu işin teknik yönlerinden hoşlanıyorsam, özellikle altyapı, aktarımlar, aktarmalar falan, oradan oraya almalar, tasarlamalar, bu gibi şeylerden hoşlanıyorsam, yani verinin kendisini böyle mıncıklamak, oradan oraya aktarmak falan, büyük veriyle uğraşmak, farklı database sistemleri falan gibi, e, buralarda data engineer pozisyonu daha uygun gibi gözüküyor. Ben verinin anlamını e, böyle işin matematiğine falan da girerek, modelleyerek vesaire makine öğrenmesi modelleri kurmak, etmek, e, işte böyle yapılarla uğraşmaktan hoşlanıyorsam ve biraz da böyle işin business taraflarıyla da o kadar fazla uğraşmamayı istiyorsam.
Hı hı.
Mesela ya bir data analyst olsun, o data analyst üzerinden ben bunları yapayım falan eğilimim biraz daha yüksekse e, o zaman da data scientist path'ine yönlenmek daha anlamlı olabilir. E, şöyle bir yanılgı var. Sanki data scientistler çok değerliymiş, çok zor bulunurmuş, geleceğin mesleği data scientistmiş falan gibi bir yönelim var. Bu biraz geçici bir durumdan kaynaklanıyor. Yani araçların teknik özelliklerinin biraz zorlu olması, data science kavramlarına henüz insanların yeterince adapte olmaması ile ilgili bir durum bu. Bence ileride data analyst, data scientist'ten daha kritik bir hale gelecek sayı olarak baktığımız zaman. Çok daha fazla data analyst olacak. Data scientist'lerin değerleri de böyle daha az olan ve daha böyle danışılan, hani derin konularda yönlendirmeler yapan vesaire bir konuma gelecekmiş gibi gözüküyor.
Çok güzel, bence çok iyi toparladın. Ağzına sağlık hocam. Bir de yanlış anlamadıysam Data Architect de bunların en üstünde konumlanacak. Zamanla olgunlaşmış. Bunların hepsini yönetebilen ya da işte planlayabilen, mimarisini tasarlayabilen. Doğru mu anlamışım?
Yani bu üç şapkayı da takması gerekli Data Architect'in.
Hı hı.
Yapmayabilir ama üçünü de yapabilir ya da deneyim olarak yapmış olması ya da yapabilir durumda olması gerekir.
Hı hı.
Üstüne işin mimari tarafıyla ilgili çalışabilir.
Hı hı.
Belki data mimarı ayrıcı olmayabilir. Yani hani bir ekip olarak da bunlar yürütülebilir. Tabii işin bir ucunda C I O path'ine doğru gitmek falan gibi noktalar da var. Hani oralar artık farklı noktalara doğru açılıyor.
Evet.
Onlar sayı olarak çok değiller ama ve iler, ileriki kademelerde, takip eden yıllarda falan, e, yönelilebilecek konular olabilir.
Hı hı.